Arkadaşlar banyomu kullanmış olduğum dokuz senedir şimdiki hali. Bakalım sonra neler olacak? Bekleyin. Evet arkadaşlar, şu anda duşakabinimiz teknesi kuruluyor.
Hayırlı uğurlu olsun ablam.
Sağ ol, kolay gelsin ustam. Su testi yapılıyor şimdi. Burada da camların montajları yapılıyor arkadaşlar. Evet, şu anda silikonlar sıkıldı. Camların şeyleri, çerçeveleri takılıyor. Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Önceki videomda sizler banyoyu nasıl temizlersiniz bilmiyorum ama ben böyle temizlerim demiştim. İ- İçeriden aldım arkadaşlar. Banyomu dışarıya koydum. Sonra dışarıdan aldım arkadaşlar. Banyomu içeriye koydum. Banyomu yeniledim arkadaşlar. Evet, bu da e, lavabo arkadaşlar. Dolabı e, duvara monte ettirdim arkadaşlar. Üst detayına bakarsanız aynalı. Evet arkadaşlar. Dolabımın içi. Lavabomun üstü arkadaşlar. Gayet de geniş, rahat.
Evet arkadaşlar. Sizler de banyonuzu yenilemek isterseniz önce dışarıya, sonra içeriye. Buradan deneyip de yapanlara kolay gelsin arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyorum. Abone olmanızı bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Dener de yaparsanız sizlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Evet, şu anda lavabonun hmm, lavabonun dolabı kuruluyor.